Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günlük combo kartları açıklandı arkadaşlar. Günlük combo kartlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hemen günlük combo kartlarımıza geçelim. Bugün yine tekrardan 3 kartımızda arkadaşlar. Special sekmesinde arkadaşlar. Birinci kartımız New Cards'ta olması gerekiyor arkadaşlar. Yeni gelen bir tane kartımız var arkadaşlar. Ben aldım. Almadıysanız New Cards'tadır arkadaşlar. Yeni gelen kanalımız 50 milyon Telegram kanalı diye. Bir tane kartımız var arkadaşlar. İlk kartımız bu. İlk kartımızı aldık. İkinci kartımıza geçelim arkadaşlar. Daha önce almışsanız My Cards'tadır. Daha önce almamışsanız arkadaşlar New Cards'tadır. İkinci kartımıza hemen geçelim arkadaşlar. Web3 Akademi. İkinci kartımız bu arkadaşlar. Günün üçüncü ve son kartına geçelim hemen arkadaşlar. Bu da Special bölümünde arkadaşlar. Günün üçüncü ve son kartı da bu arkadaşlar. Top 10 Global Ranking diye bir tane kartımız var. Son kartımız bu arkadaşlar. Günlük kombomuzu tamamladık arkadaşlar. 5 milyon coin'imizi aldık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Akşam günlük şifre için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.